Ulan o çocuk gitti, görüntülü konuşuyorduk, konuşamadım, kapalıymış.
Ne yapıyordun?
Hollanda'ya gitti bugün, telefonu açmış, komşulara telefon ediyor.
Evet. Evet.
Ki internet kapalı değil.
İnternet kapalı mı senin?
Kapalı.
Allah Allah, bakacağız şimdi, şu gölgeye gelelim. Yandık hacı abi, yandık. Gölgeye gelelim, gölgeye. Of.
Siz gazeteci misiniz?
Televizyoncuyuz. Vallahi
Ben de, ben de komandoydum. Erdir Komando Okulu'nda on sene, yirmi sene tatbikata gittim.
on sene, yirmi sene.
Ha, yirmi sene.
Eğridir Komando Okulu'nda.
Eğirdir Komando Okulu'nda.
Isparta'da.
Isparta'da.
Hacı abi kaç yıl askerlik yaptın?
İki, iki, iki.
iki sene.
İki sene.
E on yıl eğitim yaptım diyorsun.
Seferberlik Özel Harp Dairesi Başkanlığı'na çağrıldı. Tatbikat değil, istihbarata gittim.
on yıl.
Ha, on, ondan, ondan da fazla.
Yani çalıştın mı istihbaratta?
Çalıştım tabii.
İsim ne?
Ahmet Gündüz.
Ahmet abi, Allah senden razı olsun. Yaş kaç Ahmet abi?
seksen iki.
Hiç göstermiyorsun Ahmet abi.
Bir doğmuş etmiş. kırk doğumlu da kırk iki doğumlu aslında.
seksen yaşındasın.
seksen iki.
Şimdi bu akıllı telefonla ne yapmak istiyorsun onu söyle.
Bunun için interneti kapalı.
Evet.
Açılacak.
E ne yapacaksın interneti?
Yamacımdaki çocuğuyla konuşacağım ya, Hollanda'dakinin.
İnternet üzerinden mi konuşacaksın?
E, internet üzerinden konuşuyorum. İnternet var evimde. Bu da internete bağlı, kapalıymış. Bir türlü konuşamadık.
Görüntülü mü konuşacaksın yoksa?
E, görüntülü konuşacağım.
Vay Ahmet abi, teknolojiyle aran iyi. He? Yenge sağ mı?
Keşke olaydı.
Ne oldu hayırdır, niye keşke dedi?
Dokuz sene oldu. Dokuz, dokuz.
dokuz sene oldu.
Ee,
Yenge ölünce ne oluyor Ahmet abi?
vallahi şimdi takdir ilahiyle herkes kendi takdiri kaderine razı olacak. Takdir ilahi herkes beraber gitmez. Bir evvel biri sonra, bir evvel biri sonra. Öyle bir şeye düşmeye gerek yok.
Kaç yıllık evliydin?
elli yedi.
elli yedi yıllık evliyken mi vefat etti?
Evet.
Eyvallah. Şimdi bunun internetini nasıl açacağız Ahmet abi? Dur ya, almam telefonu, korkma. Böyle tereddütlü veriyorsun. E nasıl açacağız bunun internetini? Ters tutuyorsun. Evet.
Aha şuradan basacağım.
Evet. <laughs> Kaydırmaçlı.
Aha şu çocuğuna konuşacağım. Şimdi basıyorum, çekmiyor, sesi çıkmıyor.
Allah Allah.
Ha.
Ubeyde ile mi?
He, Ubeyde'yle.
Ubeyde'ye bastık. Biz gidiyoruz.
Uğurlar olsun. Allah hiç kızı rast getirsin.
Bir dua etsen.
Ya, İşte diyorum Allah işi, Allah'tan başka büyük bir ne var? Allah işi rast getirsin diyorum. İşte dua.
Biraz daha fazla et.
He?
Biraz daha fazla et.
Allah memleketimizi, milletimizi, askerimizi bunları hep esirgesin. Kunde doğu ediyorum ben. Kunde. Hatta da okuyorum, Türkiye'nin dört yanını üflüyor. Anladın mı?
Anladım.
Heh, heh.
Sizlerin duası sayesinde işler rast gidiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.